Oflu.
He, anladım.
Ama Bafra kütük. Sağa dikkat et babam. Gerçi sen büyük araba kullanıyorsun, pardon. Sen bizim minibüs kullanıyorsun.
Yine sağdan çıkacağız.
Sen nereniz?
Benim Erzurum abi.
Erzurum bir tane daha var. Siz burada memleketçilik yapıyorsunuz herhalde.
Burada bayağı bir var abi Erzurum'da.
Ha.
<laughs>
Patron mu Erzurum mu?
Evet.
Ha.
Yani bir akrabalığımız yok ama
Keşke Erzurumluyuz deseydik belki indirim alırdık. Bunu geç öğrendik ya.
nakit mi düşünüyorsunuz abi?
Nakit de olur, diğeri de olur.
Şimdi nakitte 100 bin kampanyası var da o rakamlar üzerinden hiç oynama olmuyor abi ya.
Ha, onu biliyorum söyledi ha. Bu sunrooflu ama Ömer.
Aynen. Yine sağdan döneceğiz.
Bunda tek cam var. Honda Plaza'ya doğru gidiyorsun Ömer. Hatırladıysan.
Ufaktan klimayı açtım abi.
Aç abim aç. Bu da mı Torres? Yok oğlum, motorcu yavaş lan. Gerizekalı kendini öldürecek. Ne o?
O hız tabelalarını okuyor abi.
Ha.
Ondan dolayı burası sürücü adaylarının yeri olduğu için hep 20. Bu kapatılabiliyor.
Ya işte o bazı insanlar onlardan çok rahatsız oluyormuş.
Evet abi.
Çok ses bitmiyormuş.
Bir de şey var. Dışarıdan hiç ses sokmuyor abi. Bir tek o ses çalınca çok rahatsız edici oluyor.
Evet. Nasıl Ömer hissi?
Güzel.
Kia mı bu mu? Yani Kia içten yanmalı gerçi bizim de.
Tabii ki
Ha?
bunu sevdim ya, güzel araba.
Değil mi?
Aynen.
Hissi nasıl?
Siyahlar güzel.
Tabii bayır aşağı mayır aşağı yok. Rejenerasyonu da sana arkadaş anlatırdı.
Aynen.
Dolumu nasıl yapıyorsun? Arabayı nasıl şarj ediyorsun bedavaya?
Yine sağdan gireceğiz.
Aynen basına gireceğim baba.
Rejeneratif sistemi de açacağım şimdi az sonra.
Tamam.
Bir tık trafikte kalacağız ama.